Merhaba, bugünkü Sofya Motor videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda burada otomatik olarak çalışan küresel vanamızı tanıtmaya çalışacağız. Küresel vanamız gördüğünüz gibi kapalı şu an. Elektrik verdiğimizde küresel vanamız çalışacaktır. Buradaki küresel vanamız, burada çizelgemiz var. 1 inçtir. İnç karşılığı 1 inçtir. Din karşılığı 25'tir. Boru çapı da 32'liktir. Yani 32'lik boruya göre bu vanamızı kullanabilirsiniz. Buradaki vanamız 9 volt ile 36 volt arasında çalışabilmektedir. İki tane ucu vardır. DC 12 volt veya 24 volt veya da 36 volta kadar verdiğinizde herhangi bir uca, sarı veya maviye açar veya kapatır. Yani bir kontrol paneliyle kullanmanız gerekir. Ya butonla ya da bir zaman saatiyle kullanmanız gerekir. Buradaki otomatik sulama vanamızı, küresel vanamızı biz burada zaman saatiyle beraber kullanıyoruz. Bu zaman saatimiz 12 volt ile çalışabilmektedir. Buradan zamanını ayarlıyorsunuz. İstediğiniz zaman diliminde işte gece saat 12'de aç, 1'de kapat, 3'te aç, 4'te kapat gibi zamanlar ayarlayabiliyorsunuz. 16 adet günlük zaman ayarlayabilirsiniz. Bu zamanı 365 gün, bir yıl boyunca devam ettirebilirsiniz. Elektrik olduğu müddetçe bu vananızı açar ve kapatır. Sizin gece veya gündüz sulama için vana açmanıza gerek yok. Bu gördüğünüz vana ile beraber bu ürünü takım olaraktan bizden satın alabilirsiniz. Buradaki gördüğünüz gibi burada soket girişimiz var. Bu sokete buradan bunu girdirdiğimizde bu iki tane ucu buradaki vana girişimize bağladığımızda sadece yapacağınız ara kabloyla bu iki ucu buraya bağladığınızda buradaki otomatik küresel vanamız zamanla çalışacaktır. Herhangi bir zaman diliminde çalışacaktır. Sizin vanayı açmak için zaman harcamanıza, vakit harcamanıza, enerji harcamanıza gerek yok. Sizin yerinize buradaki zaman saatimiz çalışacaktır. Buradaki zaman saatimiz 220 volt ile çalışır. 220 volt fişe takacaksınız. Taktıktan sonra burada gördüğünüz gibi üzerinde 12 voltluk adaptör var. Adaptörle enerji düşüyor. İçerideki devreyi 12 voltla besliyor ve çıkışını da burada gördüğünüz gibi buradaki soket çıkışımız, çıkışına da 12 volt vermiş oluyor. Bu görmüş olduğunuz otomatik küresel vanayı ve zaman saatini bizim Sofya Motor'dan, bizlerden satın alabilirsiniz. Bizlerden temin edebilirsiniz. Biz şimdi bunu uygulayacağız. Nasıl çalıştığını hep beraber göreceğiz.